Bugün Bolat Mahallesi'ne gavut üğütmeye geldik. Gavudumuzu üğüttük. Yolda gelirken gölge, serin bir çam ağacının altında dinlenelim. Üğüttüğümüz gavudu hep birlikte çoluk çocuk yiyelim, tadına bakalım diye oturduk. Şu an Gezlevi'nin adetlerinden, eski geleneklerinden gavudu üğütmüş, ağacın altında hem dinlenmiş hem de o üğüttüğümüz gavudun tadına bakmak üzere hazırlık yapıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi gavut bekmezle karıştırdık. Biraz sonra yenecek hale gelecek. Topak topak gavutla pekmez kendi özel karışımını sağlamış olacak. Gezlevi'nin gavudu, babalarımızın, dedelerimizin, atalarımızın yıllarca yaptığı ve bizim çocukluğumuzda bizlere ikram ettiği hem vitaminli hem doyurucu, lezzeti, tadı, raihası güzel bir yiyecek. Özellikle kış aylarında, soğuk havalarda hem doyurucu hem de besleyici bir özelliğe sahip. İzlediğiniz gibi yenecek hale gavudumuz geldi. Topak vaziyetlere oluştu. Bunu kaşıkla veya doğal kaşık parmaklarla yiyebilirsiniz. Örneğin şöyle bir tane alıyoruz. Bunu atıyoruz. Lezzet testi gayet mükemmel. Kıvamında. Afiyet şeker olsun. Tamam.